on iki Mayıs Akrep Dolunayı. Gerçeğe hazır mısın? on iki Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay, gizli kalanların açığa çıkacağı, duygusal derinliğin artacağı bir dönem. Eski defterler kapanıyor, dönüşüm zamanı başlıyor. Özellikle Akrep, Boğa, Aslan ve Kova burçları dikkat. Şimdi geçmişi bırakıp içsel gücünle buluşma zamanı. Gerçeğe cesaretle bakıyor musun? Akrep dolunayında beş ila on dakikalık bir sessizlik ritüelini mutlaka yap. Mum yak, gözlerini kapat. Derin nefesler al, geçmişten seni hala tutan bir olayı düşün. Artık seni serbest bırakıyorum, diyerek o duyguyu suya yazdığını hayal et. Suya yazdığın kelime eriyip gittikçe, sen daha da hafiflediğini hissedeceksin. Kendimi affediyor, geçmişi özgür bırakıyorum, dönüşüme hazırım, olumlamasını tekrar etmeyi unutma. Bu dolunayda seni aşağı çeken ne varsa bırakmaya niyet et. Belki bir duygu, belki bir kişi, belki de sadece bir düşünce. Yorumlara bırakıyorum yazarak bu niyeti birlikte mühürleyelim. Ve eğer içeriği faydalı bulduysan, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Unutma, her son bir başlangıçtır. Işık seninle olsun.